Var. Mesela Dağlara Düşünce Ayaz istenmiş, çok isteniyor. Bizim türkü albümümüzde seslendirdiğimiz bir eser bu. Ee, Fidan Bülent Özçelik istemiş. Almanya'dan hem de istek gelmiş. Şunu bulamadım. Ee, eğer sevgili yönetmenim bir isteğiniz, dileğiniz olursa... Hah, buldum, buldum, buldum şimdi, tamamdır. Ayrıca dedikodu istenmiş, Selen Hanım ve Tolga Bey için gelecek. Söyleyelim. Çok güzel istekler var. Yani olmuyor. Sen seni seviyorum istenmiş arkadaşlar. Söyleyelim mi? Ahmet Bey hem de Aydın'a gidiyor. Evet. Aynen bu olsun, hiç bozma. Fa diyez. Fa diyez. Sol. Bravo. Hiç bozma. Çok güzel. Seni seviyorum, biliyor musun? Seni seviyorum, görüyor musun? Gönlümün umudusun, umudumun onurusun. Günler boyu, geceler boyu, senle olsam bir ömür boyu. Seni istiyorum, diliyorum. Ben sizi seviyorum. Seni seviyorum, biliyor musun? Seni seviyorum, görüyor musun? Gönlümün umudusun, umudumun onurusun. Günler boyu, geceler boyu, senle olsam bir ömür boyu. Seni istiyorum, diliyorum. Ben seni seviyorum.
Yüreğimde saklı kudretimle, hem ömürde hem ölümde ben seni seviyorum. Sen sevsen de sevmesen de, gönlüme gelmesen de ben seni seviyorum. Yüreğimde saklı kudretimle, hem ömürde hem ölümde ben seni seviyorum. Sen sevsen de sevmesen de, gönlüme gelmesen de ben seni seviyorum. Seni seviyorum, biliyor musun? Seni seviyorum, görüyor musun? Gönlümün umudusun, umudumun onurusun. Günler boyu, geceler boyu, senle olsam bir ömür boyu. Seni istiyorum, biliyorum ben seni seviyorum seni. Yüreğimde saklı kudretim, hem ömürde hem ölümde ben seni seviyorum. Sen sevsen de sevmesen de, gönlüme gelmesen de ben seni seviyorum. Yüreğimde saklı kudretimle, hem ömürde hem ölümde ben seni seviyorum. Sen sevsen de sevmesen de, gönlüme gelmesen de ben sizi seviyorum.
Bugün bir ayrı bir duygulu muyuz? Ne oluyor? Bir, bir şey var değil mi hepimizde? Ee, bu duygumuza ortak olacak bir izleyenimiz var sanırım. Alo.